Yepyeni videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Burak Parlak arkadaşlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Günlük vlog çekiyorum arkadaşlar. Demişsin ki, demişsiniz ki on bir ay önce çektiğin oyunu çeker misin? Ben de Age of History'yi oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Oyunu tam söyleyemiyorum. Ee, bu bir anlatım olacak. Buradan yeni oyuna basıyoruz, tamam mı? Buradan bak bin dokuz yüz kırk yazıyor. Ay yani neyse ya. Buradan bak modern dünyaya basıyoruz. Buradan senaryo yükleye basıyoruz. Zaten senaryo yükleyecek. Burada hangi ülkeyi seçebilirseniz, hangi devleti seçebilirseniz seçin arkadaşlar. Hemen al, al, alırsınız zaten. Zaten siz beleşe yapıyorlar. Ben arkadaşlar her zamanki gibi Türkiye'yi seçeceğim tabii ki de. Ne mutlu Türk'üm diyene. Buradan bak bayrağa tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bak seçeneklere basıyoruz. Benim yaptığımı yaparsanız sevinirim. Zorluk acemi olsun. Oyun hızı düşürtün. Savaş şeyi klasik arkadaşlar. Al saldırganlığı düşünün. Bir de ben arkadaşlar şey yapacağım. Serbest dünya modunda oynayacağım. Siz de oynayabilirsiniz. Yani paralar sınırsız arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi Türkiye'yi aldık arkadaşlar. Artık sahip size. <laughs> Bak buradan şeyleri çoğaltabiliyoruz arkadaşlar. Benim yaptığımı yaparsanız daha çok arkadaşlar para kazanabilirsiniz. Ben şu an serbest dünya modundayım. Buradan da paraya tıklıyoruz. Vergiyi sınırda, hepsini sınırda tutacaksınız arkadaşlar. Evet, şu anda ilk olarak Ermenistan'ı sikeceğiz. Ay ya, yanlışlıkla bile dedim ya, kusura bakmayın, alacağız yani. Buradan arkadaşlar askerlerimizi çoğaltıyoruz. Uf, Amerika şey yapmış ha bize, hakaret etmiş. Yavşak ya seni. Evet, şimdi Ermenistan devletine savaş açacağız. Bu zaten kolay olacak. Yani kop kolay. Gördüğünüz gibi tak tak yaptık yani. Buradan Ermenistan devletinin bayrağına taklıyoruz. Buradan ateşkesimizi arkadaşlar uzatıyoruz iyice. Talepleri göndere basıyoruz. Zaten siktiğimiz için yani kabul ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ermenistan'ı aldık. Evet. Buradan ben yaptım <laughs> yaparsanız sevinirim diyeceğim de yapmayın. Hi'ye basacağız. S T R M'ye basıyoruz arkadaşlar. Bak buradan askerlerimizi çoğaltabiliyoruz hileyle. Buradan hızlı hızlı yapalım.
Bu arada arkadaşlar kanalımın abonesi ya ananı avradını senin ya. yirmi bin iki yüz oldu. Teşekkür ederim. Hedefimiz otuz bin arkadaşlar. otuz bin abone de mezarlığa gideceğim. Şu an gördüğünüz gibi askerlerimiz çoğaldı. Buradan dağıtalım çünkü askerlerimiz çok oldu. Yani herkese alabiliriz istesek. Evet, gördüğünüz üzere Suriye'yi alacağız. Bu İsrail'in amına koyacağım ben. Suriye'ye savaş ilanı ettim. Bu da kolay olacak. Saldır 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 saldır. Zaten bizim toprak, topraklarımızdı. Suriye'yi almamamın sebebimiz İsrail'le komşu olacağız yani. O yüzden yani değiliz. İstesek Suriye'yi alabiliriz. Yani İsrail'lerden komşu olunmaz yani. Siksen yani. Orospularla. Lan ne oluyor lan? Hemen şuraya alalım. Zaten bir ülkenin başkentini alırsanız arkadaş o ülke artık bitmiş demektir yani dünya için. Allah Suriye Suriye Beşar. <laughs> Evet, Suriye'yi de aldık arkadaşlar. Buradan savaş yani ateşkesimizi uzatıyoruz ve yuppi! Gördüğünüz gibi Türkiye'yi büyütmeye devam ediyoruz. Dakikamız beş dakika oldu. Hemen yılmıyoruz, yıkılmıyoruz askerlerimizi Yunanistan sınırlarına davet ediyoruz. Şimdi bunlara da savaş ilan edelim. Yuppi! Bak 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 bak. Anasını siktiklerim ya. Bak buradan çocuk izliyor. Lütfen kötü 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 konuşmayayım diyeyim de. Bunlardan nefret edeyim ben bu Yunanlardan. Yunan çocuğu neyse. <laughs> Hemen alalım şu piçleri. Kuşları. Gördüğünüz gibi Yunanistan'ın da başkentini almak durumundayız. Çetinden Hep kahraman Türk milleti. Gördüğünüz gibi bunları da aldık arkadaşlar. Bu da kolaydı. Bana zorlayıcı gelmesi lazım ya. Bunlar kolay bayağı. Gördüğünüz gibi İran'dan nefret ederim ben. Hemen ne yapalım? Aa, şu var ya, neydi ismi? Ürdün'e savaş ilan edelim ve Ürdün'ü de alalım. İsrail'e acı çektireceğim. Filistin'e nasıl acı çektirdiyse. Karşılık da veriyor abisi. <laughs> Amına kodumun ya. Karşılık da verebiliymiş. Var ya, İsrail'e acı çektireceğim. Bu arada ben Azerbaycan'dan ilişkileri geliştir. İttifak teklif et. Ticari. Saldırmazlık paktı. Savunma paktı. Bağımsızlık ilan et. İlanete bastık mı? Basmamışız. Birlik oluştur. Askeri erişim için soralım buna. Yani demek ki şuna da paramızı gönderelim. Asker erişim arkadaşlar. Yani şey, askerleri kendi topraklarına göndereceğiz demektir. Şu anda buna şey yapacağım bak. Burayı alacağım bak. Bak İsrail'in devletleri istila edecek. Askeri erişim değil ya, ben bunlarla şey yapmam. Gel gel sen gel. Hatta biz buna savaş ilan edek. Niye demeyeyim? Yanlış bir şey yaptım ya.
Bu arada bu buna savaş ilan edelim. Minnaktır ya. Minnaktır. Ha hu hu. <laughs> Arkadaşlar bu arada her zaman söylüyorum. Kameranın takmamam sebebi arkadaşlar, yani kel olduğumdan dolayı. Hep bunu soruyorsunuz. Saçımı uzadığında çekeceğim söz. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu oyunu bir kaydedelim biz. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyorum.